Herkese merhaba sevgili arkadaşlarım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. 15-31 Ağustos haftalık kahve falı ve tarot okumasına sevgili balık burcu arkadaşlarım ile devam ediyorum. Kolektifi niyet aldım sevgili arkadaşlarım. Lütfen siz size uyanları alın, uymayanları gönderin evrene gitsin. Fincanınızı sizlere göstereyim. Şu şekilde. Yani sizin kadar temiz açıkçası, onu söyleyeyim. Sevgili arkadaşlarım. Öncelikle sürekli değişen bir ruh halinde olduğunuzu şu an için söylüyorum siz bu videoyu izlerken. Kafanızdaki sorulara cevap veriyorsunuz. Kendi verdiğiniz cevaplara sinir oluyorsunuz ve bunlarla tekrar bir soru yaratıyor olabilirsiniz. Aklınızın çok karışık olduğundan ve konular da öyle 3-5 konular değil, büyük konular birazcık aklınızda ilerliyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu iki haftalık süreçle bu durumun ne alakası var derseniz, aklınızda iki tane duruma, iki tane soruya en azından, iki tane konuya yanıt bulabilirsiniz. Mesela nereden para bulacağım diye düşünüyorsanız bu konuyla alakalı nereden bulabileceğinizi öğrenebilirsiniz, araştırmaya girebilirsiniz, bu süreçte yardım alabilirsiniz veyahut da para lazımsa para bulabilirsiniz, maddi konularla alakalı bulabilirsiniz. Diğeri de başka bir konuyla alakalıdır ve o konuyla ilgili de yine de sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Tabii ki burada aşktır, iştir demiyorum. Sizin konunuz her neyse sevgili arkadaşlarım. İki konuda zaten direkt olarak yani burada cevaplarınızı alıyorsunuz ve hızlı alıyorsunuz açıkçası. Hani ta 30'unda gelecek demek de istemiyorum ya da daha sonrasına sarkıyor demiyorum. Bu iki hafta cevapları bulabileceğiniz bir süreç sevgili arkadaşlarım. Eğer hayatınızda Oğlak, Koç, Boğa tanıdığınız kişiler varsa sevgili dostlarım, bu kişilerle karşılıklı bir sohbet etme, ister seviyor olun ister sevmiyor olun hiç önemli değil. Karşı taraftan size, sizin gerçekten hoşunuza gidecek konuşmalar yapabilirsiniz. Sevgilinizse ya da eskiden birisi ise gelmesini istiyorsanız bununla alakalı temiz konuşmalar, patronunuzsa, işvereninizse, her kim ise bu kişi veyahut da sizin fikirlerinize normalde değer vermiyorsa artık daha değer verdiğini öğrenebilirsiniz. Bu söylediğim burçlardan bir kişiyle dediğim gibi temiz bir konuşmanız var ve 15 ile 22'si arasındaki süreçte bunun olması daha da muhtemel. Arkadaşlarım, olumsuz konuşuyor gibi anlaşılmak istemem fakat ya karın bölgenizde ya da kalp bölgenizde birazcık minik sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. Yani kalp dedim, kalp krizi geçireceğim değil. Yani göğüs kısmınızda hani böyle sanki soğuk gelmiş ve Kas spazmı derler ya, öyle olabilir, midede kramp olabilir, bu tarz bir şeyler yaşayabilirsiniz. Bunun sebebi de aceleci, biraz hani dedim ya, işlerde hızlı yoluna giriyor. Hızlı bir zaman demek ki ve hızlı yemek yeme, hızlı karar verme gibi durumlar olabilir. O yüzden şimdiden dikkatli olun sevgili arkadaşlarım. S harfi barındıran bir konuyla alakalı sorunlar var. Sevgili, sağlık, işte cinsel yaşam veyahut da sevgili arkadaşlarım saygı, sevgi, sorumluluk konularıyla alakalı, değişim konularıyla alakalı problemleriniz varsa bunlarla alakalı bir çözüme gitme durumu söz konusu. Genel olarak diyemeyeceğim ki her şeyi tek başınıza yapıyorsunuz. Sevgili arkadaşlarım, bu zamanlar siz birazcık birilerinden yardım alabilirsiniz. Sevdiğiniz insanlar olabilir, sevmediğiniz insanlar yine olabilir. Nedense insanların sanki kafalarına taş düşmüş ve sizden yana olma. Bakın normalde burada minik bir timsah var. Timsah bildiğiniz gibi sahte bir insandan bize bahseder ama bu sahte insan bile biraz da olsa gerçeğe doğru davranıp size bazı güzel sözler söyleyebilirler diyorum. Bakın bu süreçte insanlar, sevmediğiniz insanlar bile size yardım eli uzatabilir. Veyahut da üstünüze çok geliniyorsa biraz kendilerini geri çekebilirler sevgili arkadaşlarım. İnsanların sanki kafalarına bu süreçte taş düşmüş. Belki temin dedim ya, maddi anlamda sıkıntınız varsa bundan kurtulmuşsunuzdur. Sorununuz varsa çözmüşsünüzdür. Bir şey alacaksınızdır, almışsınızdır. Ve insanlar sorar nereden aldın, nasıl yaptın, nasıl ettin, işte size yaklaşma gibi tavırlar sergileyebilirler. Genel olarak baktığınızda zaten hiçbir problem burada göremezsiniz. Dediğim gibi o sağlık konusu haricinde sevgili dostlarım. Bir de yavaş yavaş güneşin doğmaya başladığından sizlere haber verebilirim. Güneşin doğuşundan saklı olan durumlar varsa, öğrenemediğiniz, çözemediğiniz durumlar varsa bu konularla alakalı da zaten sizin adınıza olumlu olarak bir şeylerin gün yüzüne çıkıyor olması, aydınlık görüyor olma durumları söz konusu. Haydi bakalım. Dileğinizi tutun sevgili arkadaşlarım. Elimden geldiğince geniş anlatmaya çalışıyorum. O yüzden lütfen siz kendi hayatınıza göre çevirin. Sevgili arkadaşlarım, dileğiniz her neyse birazcık uzun sürecek bir süreci var devamında.
Bakın bir de buradan geldi. Gene dedim ya, iki yol vardı. Gene de iki dilek durumu söz konusu sevgili arkadaşlarım. İki rakamına dikkat edin. 22'si işte bakın yani 20, 21, 22 gene 2, 2, 2 şeklinde ilerliyor. İki yol, iki kişi, iki durum, iki çözüm. Yani bunlar çoğaltılabilir sevgili arkadaşlarım. İki dilek. Birisi olması gerektiği gibi ilerliyor. Diğeri de uzun sürecek bir zamanın başlangıcından bahsediyor. Fakat siz birazcık aceleci ve sürekli karar değiştirebilen bir yapıda birazcık ilerliyorsunuz. Normalde hiç balık burcunun karakteri değildir böyle sürekli fikir değiştirmek ama birazcık fikir değişimlerine girdiğinizden bahsedebiliriz sevgili arkadaşlarım. Bakın gene zaman çıktı sevgili arkadaşlarım. Yani zamanla alakalı beklentiler, çok soru soruyorsunuz, aldığınız cevaplar en başta söylediğim gibi aldığınız cevaplara gıcık <laughs> oluyorsunuz. Yani kendi kendinizle bile bazen çeliştiğiniz bir süreç içerisine yavaştan giriyorsunuz. Veyahut da o süreçteyseniz demek ki yavaş yavaş bitmeye başlıyor. Zaten 3-4 günlük bir süreçten aslında bahsediyorum sizlere. Sevgili arkadaşlarım, şu şekilde ilerleyeceğim bu kısımda. Eğer derseniz ki benim düşünce yapım son zamanlarda değişti. İşte insanlar değişti, gündemim değişti, gündem değiştiği için benim de fikrim değişti. İş, okul, çoluk, çocukla alakalı daha önce verdiğim kararlar, işle alakalı, bilmem neyle alakalı verdiğim kararlar, gündemlerim değişti. Haliyle de ihtiyaçlarım değişti. Normalde işte kıyafete ihtiyacım var, kıyafete ihtiyacım var diyordum. Artık kıyafete değil ne bileyim bulaşık makinesine ihtiyacım var. Farklı bir ihtiyaca kayıyorum şeklinde düşünceleriniz varsa sevgili arkadaşlarım, bu konuda birazcık aceleci olmaya çalışabilirsiniz. Büyüme, bilgi, bolluk. Arkadaşlarım hangi konuda büyümeye gitmek istiyorsunuz? Kariyer, maddiyat, mal, mülk, para, sevgi, güç, manevi güç, gözdağı verme. Hangi konuda büyümeye gitmek istiyorsunuz ve bu konuda hayır, bereket, bolluk görmek istiyorsunuz? Onu soralım. Ve bu konuda da uzun zamandır hayatımda herhangi bir action olmuyor, herhangi bir aksiyon olmuyor, yerimde sayıyorum ya da daha geriye gidiyorum diyorsanız bu konuda çeşitli dediğim gibi çözümlerin hayatınıza geleceğinden bahsedebilirim. Bu iki hafta çözümler geliyor sevgili dostlarım.
Aşıklar, mutluluk, zafer. Sevgili arkadaşlarım, zaten yeterince kendini belli etti. Ay hareket etti. Ne kadar gördünüz bilmiyorum ama tatmin kupa geldi yanına. Şöyle söyleyelim, diğer burçların hiçbirinde çıkmayacak kadar net bir şekilde aşk, sevmek, saygı, sevgi, sorumluluk, S harfi demiştik hatırlıyorsanız, sevgi, saygı, sorumluluk, cinsellik konularında partnerinizden, sevgiliden, eşten herhangi bir şekilde bir geri dönüş alamıyorsanız veyahut da şu an hayatınızda yeni birisi yoksa ve gelecek gelemiyor şeklinde hissediyorsanız sevgili arkadaşlarım, aldığınız mutluluktan keyif duyabileceğiniz ve gelen kişiyle uzun bir yola gireceğiniz, partneriniz varsa ve aranızda problemler varsa çözüm olabilir ki temin dediğim yollardan birisi bu da olabilir. İşte barışmak istiyorum, geri dönüş istiyorum gibi durumlar aklınızda varsa bu konularda tatmin yaşıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Yani istediğiniz neyse mutluluk konusunda, sevgi, aşk konularında İnşallah bekledikleriniz sizin adınıza zafer, kazanç diyebileceğimiz durumlar söz konusu. Kazanç diyorum, ani zenginlik geliyor. Demek ki balıkların iki yolu var. Biri aşk, sevgi, saygı, adalet, hakkının yenmemesi. Diğeri de demek ki maddiyat sevgili arkadaşlarım. Ohuhu, maddi beklentiler içerisindeyiz. Ev araştırıyor muyuz? Çünkü bu iki haftalık süreç içerisinde ev fiyatları, araba fiyatları, mobilyalar, evimi değiştireceğim, yuvamı değiştireceğim. İşte çevremden sıkıldım, mahalleden sıkıldım, ilden ilçeden sıkıldım, yer değiştireceğim, tatile gideceğim. İşte bir para gelsin, para bekliyorum, mahkemem var, para bekliyorum diyorsanız sevgili arkadaşlarım ki özellikle yuva konularında, ev, mal, mülk konularında, mal mülk diyelim, arsa vesaire, onlar da bu konuya girdiği için beklediğiniz durumlar varsa bu konudaki hayrı görüyorsunuz ve tahminleriniz zaten bu iki hafta içerisinde bir şeyler olabilir. Hissediyorum, duyuyorum, görüyorum, rüyalarımda görüyorum ki özellikle beyaz ve yeşille beraber mor renkleri görüyorsanız ki Bu evet doğru düşünüyorsunuz. Eğer para düşünerek yattıysanız ve bu söylediğim 3 renkten birini görüyorsanız diyebilirsiniz ki evet, bir maddi beklentim var ve ben buna iyi kötü bir şekilde cevap aldım. Çünkü yeşil berekettir sevgili arkadaşlarım. Devam, hazır, yani bereketinin hazır olduğundan bizlere bahseder. Mor renk direkt olarak paradan, bolluk, bereketten bahseder. Beyaz da zaten sevgili arkadaşlarım çoktandır hak edilmiş durumlardan, temiz olduğundan ve sizin için hayırlı, bereketli olduğundan bizlere bahseder. Dediğim gibi beyaz, yeşil, mor renkler görebilirsiniz. Bunları giyme isteği. Yeşilin hangi rengi olursa olsun ya çok açık olur, çok koyu olur, hiç fark etmez. Veyahut da mor renkler, beyaz renkler giymek isteyebilirsiniz bu iki hafta süreç içerisinde. Üzüntü, an be an, ahenk, yıldırım, güven. Aha, iki tane mi geldi? Ay, iki tane geldi sandım. Ve baskılama. Sevgili arkadaşlarım, aklınızda diyorum sorular var, sorunlar var. Özellikle de çevrenizdeki sevmediğiniz değil, siz herkesi seversiniz. Ancak kendinden soğutan insanlara karşı aniden bir patlama yaşayabilirsiniz. Onları çevrenizden hem fiziki olarak hem de psikolojik olarak onları çıkarabilirsiniz, atabilirsiniz, çevrenizden onları ayırabilirsiniz. Dediğim gibi bir tatile gidersiniz, bir hafta boyunca onlardan uzak kalırsınız. Onlar başka bir memlekete gider, sizden uzağa gider. İşte benden uzak olsun, Mısır'a sultan olsun, gelmesin işte görmek istemiyorum dediğiniz insanlar varsa, çevrenizdeki mahalledeki insanlar, ildeki insanlar, iş yerindeki insanlar, sizi üzen insanlar varsa, yani gitsin görmek istemiyorum onu. İşte akrabalarım var aman gelmesinler diyorsanız sevgili arkadaşlarım, onların ya sizden uzaklaştığını ya da sizin onlardan yavaş yavaş kendinizi koparacağınız bir süreç. Ve yani yanlış anlamayın, olur olmaz. Kesin bir şey söylemek de istemiyorum. Çünkü binlerce kişiye uyması tabii ki mümkün değil. Diyemem ki %100 herkese uyacak. Böyle bir şey söylemek tabii ki mümkün değil ama şöyle söyleyeyim. Çevrenizdeki kötü enerjisi olduğunu, yanına gittiğiniz zaman enerjim kaçtı yani hani buranın da havası bozuldu dediğiniz kişilerle bir araya gelirseniz şayet ani bir patlama yaşayabilirsiniz. Bu kişilerin normalde yapmazsınız ama Birazcık onlara sert çıkışabilirsiniz haklı olarak. Çünkü sizin yaşam dengelerinizi bozan insanlar, gittikleri zaman oh iyi ki gittiler diyebileceğiniz insanlar sizlere gelebilir. Bakın bir de ne geliyor? Öfke kartı geliyor. Ben size söyleyeyim sevgili arkadaşlarım. Bu hafta kendinizi birazcık tutamayıp, hani diyorum ya, insansa notunu, hayvansa otunu diye. Gerçekten böyle bir hafta sevgili arkadaşlarım. Çünkü boğulmuşsunuz, sıkılmışsınız. Bu hafta birazcık patlamalı, yıldırımlı, öfkeli bir hafta olacak sevgili arkadaşlarım. Çünkü artık geçmişe böyle sıyırıp atmak istiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yenilik peşindesiniz, güzellik peşindesiniz, yeni arayışlar içerisindesiniz. Bu süreçte de önünüze taş koyan, canınızı sıkan insanlar varsa onları sıyırıp atmak ve onları attığınız, sıyırıp çıkarttığınız takdirde hayatınızdan önünüze bakabileceğinizin farkındasınız. Ve dediğim gibi sevgili arkadaşlarım, güzel bir yola giriyorsunuz. Yalnızca sizden kartlarımızın ve fincanın ricası acele etmeyin. Acele etmeyin. Çok hızlı karar değiştiriyorsunuz. Hiç sizin burcunuza göre bir şey değil. Çok hızlı karar değiştireceksiniz sevgili arkadaşlarım. O yüzden bir netleştirin kararlarınızı. Çünkü çözümler geliyor. Gelen çözümler çok ani geldiği için size ani karar verebilirsiniz. O yüzden dediğim gibi dikkat. Yeryüzü meleği, sen yeryüzüne sevgiyi öğretmek için gelmiş bir ışık işçisisin diyor sevgili arkadaşlarım. Güç hayvanı, sana rehberlik eden hayvan ruhu seni koruyor ve bu durum için sana yardımcı oluyor. Çekim yasası, sen daha duyarlı ve enerjilerinin farkında olduğundan bir zamanlar zevk aldığın ilişki ve faaliyetler değişiyor. Çünkü çözümler geliyor. Kendini temizle ne dedik? O kişilerden bir sıyrılıyorsunuz ya. Vallahi. Çünkü bir patlama durumu var. Meleklerden almış olabileceğin her türlü zararlı enerjiyi çıkartmalarını iste. Hadi bakalım sevgili arkadaşlarım. Son kartımızı da çekelim. Şarkı söyle ve dans et diyor sevgili arkadaşlarım. Müzik ve hareketin sihirli gücüyle kendini ifade et ve ruhsal algılarını uyandır. Yani şunu diyor. Sen hayatındaki bu sana zarar veren insanları bu haftaki gücünle beraber çıkartıp onları sıyırdığında Zaten sen bir ışık işçisi olduğun için hayatına bütün güzellikleri artık çekmeye başlıyorsun. Bu güzellikleri de zaten hayatına çektiğin için ki bu özellikle iki güzellik. Tabii ki Allah daha fazlasını versin, daha güzellikler versin, daha fazla bolluk versin ama minimum her zaman temennimiz bu. Minimum en azından iki tane sorunuza cevabınızı, iki tane güzelliğin hayatınıza gelmesiyle beraber hem şarkı söylediğinizi hem de dans ettiğinizi en azından mutluluktan bahsediyor burada bize. Mutlu olacağınızdan bahsedebiliriz sevgili arkadaşlarım. Umarım bütün balık burcu arkadaşlarım ve diğer burçtaki bütün arkadaşlarımı güzel bir haftası olur ve her zaman daim olur diyorum. Herkese şimdiden iyi haftalar. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.